Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok lezzetli hem de çok farklı bir krep tarifim var. Bu krep tarifine eminim çocuklarınız bayılacak. Hemen bu güzel krebimizin yapımına geçelim. Çırpma kabımızın içerisine klasik su bardağıyla iki su bardağı süt ilave ediyorum. iki adet yumurtayı da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz. Karışımımı güzelce çırpıyorum. Unumu yavaş yavaş ilave ederek çırpmaya başlıyorum. Önce yarısını ilave ettim. Krebimi pürüzsüz oluncaya dek güzelce çırptım. Un miktarını da iki su bardağından bu kadar kaldı. Yani iki su bardağından iki parmak eksik kullandığınızda krebiniz gayet güzel olur. Kıvamı bu şekilde olacak. Bakın şöyle size yakından da göstermek istiyorum. Krebimizi iki renkli yapacağımız için bu karışımdan şöyle bir karamel sos kutum vardı. Ben bunu atmamıştım. Siz herhangi bir su şişesini delerek de aynı işi görebilirsiniz. iki kepçe kadar ilave edeceğim. Kapağını kapatıp bir kenara alıyorum. Geri kalanının içerisine kakao ekleyip güzelce karıştırıyorum. Krebimizin hamuru hazır. Tavamın büyüklüğü yirmi iki santim. Böyle elimi üzerine koyayım. O şekilde tahmin edebilirsiniz. Tavamı ocağa aldım. Çok az bir yağla tavamı yağladım. Tavamı uzaklaştırdım. Karışımımdan bir kepçe kadar döktüm. Hemence tavamı hızlıca salladım, geri koydum. Üzeri göz göze olmaya başladıktan sonra krebimizi ters çeviriyoruz. Spatula da kullanabilirsiniz. Ben bunun için şöyle ince bir şiş kullanıyorum. Şöyle her tarafının ısıyı eşit bir şekilde görmesi için hafif hafif döndürüyorum. Bir kez daha diğer tarafını döndürdüm. otuz saniye kadar daha diğer tarafını pişirdim. Ocaktan alıyorum.
Çok kısa bir sürede zaten bakın hemence altı da pişiyor. Bir kere daha çevirdim. Hemen otuz saniye içerisinde tavadan alıyorum. Bütün kreplerim pişti. altı tane krebimiz çıktı. Siz tabi dökme inceliğinize göre bu sayı değişecektir. altı yedi adet bu büyüklükte krebiniz çıkıyor. Bakın kreplerime o kadar güzel oldular ki. Şöyle yakından da göstereyim size. Bakın yumuşacık. Gerçekten yumuşacık bir krep. Şöyle göstereyim. Kreplerimi ben çokokremle saracağım. Çocuklar o şekilde daha çok seviyor. Bu taraf dışına gelecek krebimizin. Şöyle iç kısmına boylu boyunca tam ortasına çokokremimi sürüyorum. Şöyle ikiye katlayalım. Şöyle geniş geniş saralım. Bir tane daha hazırlayalım. Tersini çeviriyorum kakaolu tarafını. Arzu ettiğiniz kadar içerisine şöyle çokokrem sürebilirsiniz. Bunu çocuklarınızın beslenmelerine de hazırlayabilirsiniz. Şipşak on dakikada çayın yanına da hazırlayabilirsiniz. Boylu boyunca sürdükten sonra şöyle ikiye katlıyorum. Tam şu ortasında kaldı. Şimdi şöyle geniş geniş krebimi sarıyorum. Bakın çok güzel görünüyor gerçekten. Kreplerimin birkaçını sizin için sardım. Şimdi size bir tanesini ısırıp göstermek istiyorum. Şöyle yakından yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Bakın. Bir tane ısırdım. O kadar lezzetli ki yumuşacık bir krebimiz olmuş gerçekten. Pazar kahvaltılarınıza hazırlayabilirsiniz. Kakaolu krebin tadına doyamayacaksınız. Normal krepten çok daha güzel olduğunu iddia edebilirim. İçerisine istediğiniz herhangi bir şey koyup tüketebilirsiniz. Ee, isterseniz tereyağı sürün, isterseniz bal sürün, isterseniz reçellerle tüketin. Her türlü her şeye çok yakışacak bir krep tarifi bu. Tarifimi deneyip yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.